Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Granny ReCaptured mobil versiyonu çıktı arkadaşlar. Videoya like atın, kanalıma abone olun, bildirimleri açın. Arkadaşlar bunda fener falan yok. Çünkü bu beta sürümü de arkadaşlar. Yanlış bilmediğime göre arkadaşlar, söylentilere göre şey çıkacakmış. Fener daha gelecekmiş arkadaşlar. Fener falan güzel şeyler çok yok. Play'e basıyoruz. Bu değişik arkadaşlar. Normal oynuyoruz. Eks arkadaşlar bakın. Ekstra. Hmm, neresi? Buna. Aa, yüzümü açtım, merhaba. Arkadaşlar bakın. Burası ekstra options, yani ekstra ayarlar işte. Buraya girdiğiniz zaman buraya giriyor arkadaşlar. Granny olsun, Mob Spider, Granny Swiss, Grandpa olsun with shotgun, shotgun vuruyor. Ee, arkadaşlar bakın. Şu texture style var ya, bu yani bakın default yaptım, sizde default olacak. Bunlar kapalı olacak sizde, böyle bakın. Tam böyle olacak sizde arkadaşlar. Bunu açıyoruz. Bunu açın. İstediğinizi yapın hatta, ben karışmıyorum. Bunları açıyoruz arkadaşlar. Ee, diyor ki yakalama müziği ne olsun? Ee, yakalama müziği Titi Beans. Pardon, yakalama müziği Granny üç. Arka plan müziği Titi Beans. Bu arkadaşlar yılbaşı teması bakın. Bu yılbaşı teması arkadaşlar. Bunu kapattığımız zaman yılbaşı teması gidiyor. Bakın gitti. Hemen başlıyoruz. Hop. Yılbaşı temasını açalım. Açtık ve başlayalım. Hmm, aa. Hemen videomuzu çekiyoruz. on iki dakika falan olacak video. Çok büyük bir incel-, inceleme olmayacak. Olmayacak arkadaşlar. iki yirmi beş, iki yirmi altı, iki yirmi yedi, iki yirmi sekiz. Başladık. Ne çıktı arkadaşlar? Tamam, hiçbir şey çıkmadı. Bu, bu sizde böyle falan olacak sanırım. Ben böyle yaptım. İstediğiniz kadar yapın ama bu çok hızlı. Bakın.
Ha? Gel be. Beni göremez ki. Eşek sıpası beni göremez ki. Ha, ne oldu lan? Dişlere bak. Çirkin dişler.
Do you want to play hide and seek?
Aha, gördü ama bence vuramayacak. Aha. Bir sıksa şu an ölmüştüm ama sıksa. Aa. Arkadaşlar. Aa. Hay Allah belanı vermesin ya. Hı. Neyse boş ver. Bu tak bu niye takılı değil? Ha, takılı. Hayır.
Do you want to play hide and seek?
Delirmiş. Kaç. O ne lan? Hayır. Bu niye bu kadar hızlı lan? Ben hard mı yaptım, normal mi yaptım? Bana ne hardsa normalse bana ne? I see you. Senin I see you'nu ısırırım ben. İnşallah düşündüğüm yere kapan koymamışsındır.
Ha. Yes be. Şunu al, al şunu alayım da bayıltayım şunları. Geldim arkadaşlar. Şunları ben hemen bir vurayım. <clears throat> Neyse arkadaşlar, boş verin. O zaman videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar kanala abone olun. Arkadaşlar videoya like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Hoşça kalın ve bay bay. Yeni yılınız kutlu olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.